Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clean Girl makyajı yapacağım arkadaşlar. Kahverengi ve ışıltılı tonlarda güzel bir makyaj olacak. Şimdi lafı uzatmadan daha fazla başlayalım. Hemen bir nemlendirici uygulayacağım. O da L'Oreal'in Trip Active adındaki şu nemlendiricisi. Bunu akşamları mı sabahları hem de akşamları kullanılıyor diye biliyorum. Sizi yanlış yönlendirmeyeyim. Yanlış da hatırlıyor olabilirim arkadaşlar. Neyse, konumuz o değil. Hemen şu nemlendiriciyi şöyle direkt yüzüme yediriyorum. Şöyle sürüyorum arkadaşlar. Elimde kalanları da burnumun kenarlarına <clears throat> yedirdim. Sesim niye kısılıyor? Şöyle yüzüme iyice yediriyorum. Ay, bayağı güzel ferahlatıyor. <laughs> Çok iyi. Şöyle. Yeni duştan çıktım, o yüzden biraz kurumuş. Hemen nemlendirmem lazım ki size kuru kuru gözükmesin cildim, canlı gözüksün şöyle. Tamam, bunu iyice yedirdik. Şimdi direkt kapatıcıyı uygulayacağım. Bugün BB krem veya CC krem uygulamayacağım. V7 Concealer benim ömürlük concealer'ım. Bol bereketli. Stick formda olduğu için bayağı uzun gidiyor. Yani bu tür ürünler bayağı iyi arkadaşlar. Şöyle yüzüme madem uygulamıyorum BB krem, direkt kapatıcıyı yüzüme boca edeyim ben. Hafifçe şöyle. Evet. Ay, dışarısı o kadar sıcak ki şu an terledim yani. Neyse. Şu pudrayı uygulayacağım. Onu da şu pudra fırçamla. Emektar pudra fırçam. Onu gratisten almıştım arkadaşlar. Bayağı uygun fiyatlıydı. Şu anda da uygun ama çok uygun değil arkadaşlar maalesef.
Neyse. Şuradan bir Rimmel London'ın bronzerını alalım. Bu da çok güzel bir bronzer. Şöyle şöyle şuralara da iyice dağıtayım şöyle. Tamamdır. O yüzümü mü çizdim? Ha yok. Fırçanın demiri geldi sürterken, o yüzden baktım <laughs> arkadaşlar. Şimdi şu tekniğin allığını uygulayacağım. Onu da şu yüz fırçamla uygulayayım. Bayağı pigmentli bir allık, görüyor musunuz? Şöyle hafifçe, öyle hafifçe uyguluyorum, yoksa palyaçoya dönüyorum <laughs> arkadaşlar. Pigmenti bayağı yüksek çünkü. Bu da bitti. Şunları kenara alalım biz. Şöyle. Şunu da. Tamamdır. Evet. Sandalye niye böyle? Şimdi gelelim fara artık. Far içinde Wet Wild'in şu onlu far paletiyle ilk adımı atalım arkadaşlar. Şöyle. Şuradaki açık kahverengiyle işe başlayalım. Şöyle şunu alayım. Evet. Öyle tekrar şunu şuraya alalım. Şöyle yapayım ki daha net görebilin. Daha net görün diye şöyle. Bu gözüme niyeyse bir türlü farı süremiyorum ya. Ya fırçayı yanlış tutuyorum ya da ben beceremiyorum. Bence fırçayı yanlış tutuyorum.
Evet. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi açık bir renk için veya koyu bir renk için Revolution'ın bu görünüyor mu? Ay. Evet. Onu kullanacağım. Hava ışık değişiyor sürekli. Bir açıyor bir kapanıyor güneş. O yüzden karanlık oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve dışarıdan tuhaf tuhaf sesler geliyor olabilir. Cam açık. Sıcak olduğu için. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Onu da buradan belirteyim. Sonra beni linçlemeyin. Tekrar aynı rengi <clears throat> alıyorum. Şöyle. Sonrasında şuradaki Naked'in paletini alacağım. Şöyle göstereyim. Ay üstüme. Şu Love Blow rengiyle açalım göz makyajını. Sonrasında bir de ışıltılı bir şeyler geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi ışıltılı bir şeyler geçelim. Şurada ışıltılı var mı? Var ama biraz koyu geldi. Yine de uygulayacağım şöyle Scarlet rengini. Evet, bayağı güzel bir renk. Şöyle. Şöyle tekrar diğer gözümü. Sonrasında şöyle diğer elimle. Evet, şuna da tekrar öyle yedirdim. Şimdi şu ellerimi sileyim.
Bir pamuk yardımıyla şöyle. Evet. Evet, sildim. Şunu şöyle kenara atalım. Bununla işimiz bitti. O yüzden bunu kenara alıyorum. Şimdi şuradaki şu rengi alalım şöyle. Tam iyice şöyle. Makyaj belli olsun arkadaşlar. Şöyle tekrar alıyorum. Evet. Far paletleriyle de işimiz bitti. Bunları da kenara alıyorum. Şimdi geliyoruz. Şunu şuraya koyalım. Bunu da kenara aldım. Dağıtalım. Şu düz fırçayla. Evet. Hatta şununla şuradaki öyle alalım şöyle. Sonrasında aydınlatıcıya geçelim. Golden Rose'un Rose Gold adındaki aydınlatıcısı. Onu da yüz fırçasıyla şöyle. Bakalım. Evet.
Şöyle yedirdim. Bunu da kenara aldım. Şimdi maskara. Şöyle Pierre Cardin'in meşhur maskarası. Şöyle evet. Sonra dudak çerçevesi. Şöyle. Bunu da Celine 1F6 adındaki şöyle koyu dudak kalemiyle yapacağım. Şöyle. Golden Rose'un 03 numaralı rujuyla da evet arkadaşlar, efsane oldu bence. <laughs> Güzel oldu. Ama şu göz makyajı biraz şey oldu sanki, pasif oldu gibi geldi. Şunu şöyle Şuradan şöyle. Evet. Biraz açık bir renk geçeyim şöyle. Şöyle. Hatta aydınlatıcıyı şöyle göz pınarlarına da uygulayayım. Orayı unuttum. Şu fırçayla bir Evet. Şimdi makyaj bitti. Size makyajı göstereyim şöyle. Şöyle. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Hatta şöyle dudaklar çok güzel oldu. Şöyle. Yani yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım siz de benimle eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna, kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna ve yandaki zil bildirimini açmayı unutmayın. Bir sonraki içerik videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Bir de beni Instagram'dan Basakkara004'ten takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Bay bay.